Efendim benim her iki başbakana da sorularım olacak. Ee, ilk sorum konuk başbakan Sayın Rajoy'a. Sayın Rajoy, ben Zaman Gazetesi muhabiri Ahmet Dönmez. Az önce e, hiç kimsenin kanun önünde ayrıcalığı yoktur dediniz eğer yanlış anlamadıysak. E, bu çerçevede kısa bir süre önce partinize yapılan bir yolsuzluk operasyonu olmuştu. Onu da değerlendirir misiniz? Teşekkür ediyorum. E, efendim ikinci sorum e, size müsaadenizle iç politikaya ilişkin olacak. Son günlerde yasal dinlemeler çerçevesinde kamuoyuna yansıyan bazı ses kayıtları var. Bizzat şahsınızı ilgilendirdiği için üç iddiayı yöneltmek istiyorum. Bir, e, gezi olayları sırasında Fas'tan Habertürk Televizyonu'nu arayarak Sayın Bahçeli'ye ait bir altyazıyı kaldırttığınız öne sürülüyor. İki, bizzat sizin talimatınızla kamu ihaleleri alan bazı iş adamları arasında para havuzu oluşturulduğu ve burada toplanan paralarla Sabah gazetesiyle A T V'nin alındığı, el değiştirdiği öne sürülüyor. Üç, İzmir Urla'da birinci derece sit alanındaki bir araziye villalar yapıldığı, bundan sizin de bilginiz olduğu, hatta iddiaya göre size ait de bir villanın orada olduğu iddia ediliyor. Bu üç iddiaya cevabınız ne olacak? Teşekkür ederim.
Bien. Eh,
E, bana sormuş olduğunuz soruya önce ben cevap vermek istiyorum. E, daha önce söylemiş olduğumun dışında ekleyecek bir şeyim yoktur. E, adalet e, herkes içindir. Hepimiz bu e, herhangi bir e, siyasi parti olsun ve herhangi bir kişiyi ilgilendiren konusu bunun konusuna e, bu hukuk e, devletinin gereğidir. E, mahkemelerimiz e, ve e, ve biz e, yasama organı, yürütme organı ve e, yargı erki olarak aralarında herkes kendi üzerine düşen görev yap. Bu nokta. Bundan başka bir e, e, gelişme yoktur. Herkes adalet önünde değil. Ben fazla ekleyecek başka bir şeyim yok söylediğim.
Öncelikle iddia ediliyor ifadelerini bir kenara koy. İddia ediyoruz de. Çünkü bu iddiaların hepsinin altında patronlarınız var. Ve bu iddiaların hepsinin altında dışa bağlı olduğunuz yer var. Bu dışa bağlı olduğunuz yer size nasıl komut ediyorsa ona göre hareket ediyorsunuz. Bir, bakın sonundan başlayacağım. Önce Urla'daki olayı söylüyorsunuz. Bu Urla ile ilgili olay bir defa şahsımla alakalı değil. Hukukta bir kaide vardır. Bunu öğren. Müddei iddiasını ispatla mükelleftir.
Müddei kim? Mensubu olduğun medya organı. Önce bu gazete iddiasını ispatla mükelleftir. Ve o söylenen yer otuz beş yıl önce inşa edilmiş olan bir yerdir. Ve bunun bir süreci vardır. Ve şu anda yargı sürecinde olan burayla ilgili şahsa niye yöneltmiyorsunuz da bunu gelip bana yönetiyorsun? Bunu patronlarına sor. Önce şahsımla bunun zerre kadar alakası yok. Ben son beş yıl içerisinde senede üç gün beş gün gittiğim, ailece görüştüğüm, çok sevdiğim bir dostuma ait olan bir yerdir. Ve orası hazine arazisi değildir. Onların kendi mülküdür. Bunu da bilmenizi isterim. Bunu da patronlarına söyle. Ama patronlarınız maalesef doğru konuşmamayı kendilerine meslek edindikleri için doğru konuşmamak üzere bütün vatandaşlarımızı bu noktada bu ülkenin güvenilir insanlarına iftira at tutmasa iz bırakır anlayışıyla hareket ettikleri için burada da aynı süreci devam ettirmektedirler. Ve oranın sahipleri otuz beş yıldır oraya sahiptir. Ve otuz beş yıl içerisinde orada yaptıkları onlar evleridir, bir köydür. Birinci derece sit, üçüncü derece sit. Bunların hepsi yargı içerisinde devam eden bir süreçtir. Bununla ilgili başbakanı lekeleyemezsiniz. Buna ne gücünüz yeter, ne evraklarınız yeter. Hiçbir şey bununla ilgili şahsımla alakalı yok. Diğer bir konuya gelince, Fas'tan arama noktasında evet aradım. Bu çok açık net ortada. Sadece hatırlatmayı yaptım ve hatırlatmayı yaptığım şahıslar da kendi altyazı ile alakalı olarak bize yapılan hakaretlerle ilgili yurt dışında olan bir başbakana karşı bu tür hakaretlerin yapıldığı bir konuşmayı kalkıp kendilerine söyledim. Kendileri de gerekli uygulamayı yaptılar. Yani ben bir gazetenin sizin patronlarınızda da yeri gelmiş bu tür hakaretler yapıldığı zaman ya arkadaşlarım ya şahsım açıp hukukumuza da dayalı olarak bu tür hakaretler yapılıyor. Bak biz şu anda Fas'tayız demişizdir. Bunu demek eğer yanlışsa onu bilemiyorum. Ama bu tür şeyleri de öğretmek durumundayız. Çünkü yapılan hakaretler sıradan hakaretler değildi. Üçüncü bir sorunuz daha vardı. Ha, Sabah T V, bakın. Bir defa havuz diye bir ifade kullanıyorsunuz. Bunu ben de çok merak ettim, sordum. Bunu siz uyduruyorsunuz. Ne havuzu ya? Şu anda burayla ilgili bu adımı atan firma sıradan bir firma değil. Bu ortağı olduğu firmada hisselerini kalkıp kendi amcasına devrediyor, satıyor. Bunun yanında üçüncü havalimanı ile alakalı olarak oradaki hisselerini de bu sizin havuza girenler diye, ki onlar havuza girip ıslananlardan değil, onu da bilin.
Oraya da hisselerini satmak suretiyle medya dünyasına giriyor. Atılan adım budur. Havuz mu bu? Bunları lütfen patronlarına bunu söyleyecek irade sende yok. Söylesen de zaten netice alamazsın. Bu ara çünkü tamamıyla iftira üzerine kurulu bir dünyayı kurdular. Zaten maşallah rüyalara da gayet güzel iltifat ediyorlar ve tweetlerin iki katına artırılmasını söylüyorlar. İki katına artırılması için de fetvayı da aldığınıza göre sen de tweetlerde artık iki katı falan uygulamaya devam et. Evet, çok teşekkür ediyorum. iki iki böylece olmuş oldu. Okay.